Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İrem ben. Bugün farklı sorular için karşınızdayım. Malta'da hangi dil okuluna gittin? Kaç aylık eğitim aldın? Malta'da dil eğitimi almak mantıklı mı? Okul konaklaması ile alakalı sorular var. Hepsini tek tek cevaplamak istiyorum bugün. Biraz sizi bilgilendirmek istiyorum. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Malta'da hangi dil okuluna gittin? Arkadaşlar ben Malta'da Ace English Malta okulunu tercih ettim. E, A C E diye yazılıyor. A C English Malta okulunu tercih ettim. altı aylık bir eğitim aldım. yirmi dört hafta sürdü benim eğitimim. İkinci sorumuza geçelim. Konaklama olarak nerede kaldın? Okul konaklamasını tercih ettim ben arkadaşlar. İngilizceyi geliştirebilmek için, yabancı milletlerle beraber kalabilmek için e, açıkçası okul konaklamasını tercih ettim. Okul konaklamasının avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Hemen size konaklama sorusuna gelince onlardan bahsedeceğim. Hangi milletten insanlarla kaldın? Evet, e, altı ay sürdü benim okulum. O yüzden sürekli değişti. Ama ilk evime gittiğim zaman yaklaşık iki ay boyunca sadece Japonlarla beraber kaldım. dört Japon ve bir tane ben Türk vardım. Gerçekten benim için çok çok güzel bir tecrübeydi. Hayatımda ilk defa farklı milletten insanlarla beraber kaldım, yaşadım. Gerçekten çok saygılılardı ve benim şansıma gerçekten çok çok iyi insanlardı. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu. Tabii ben uzun süre kaldım okul konaklamasında. altı ay gibi bir süre. O yüzden bu süre içerisinde değişti tabii ki. Hani Fransız da geldi, e, Koreli de geldi. Sonra en son okulun bitmesine yakın bir Türk arkadaşım da oldu. Aynı odayı paylaştık kısa bir süre kendisiyle. Yani çok çok güzel bir tecrübeydi. Okul konaklamasını tercih etmemin, etmek istememin en önemli sebeplerinden bir tanesi zaten yabancı dile maruz kalabilmekti ve gerçekten bu konuda okul aşırı yardımcı oluyor. Mesela konaklamanı, konaklamandan memnun değilsen eğer konaklamanı da değiştirebiliyorlardı o dönem, yani kalmış olduğum dönem. Bir sonraki soruya geçmek istiyorum. Okul konaklaması okula uzak mı? Arkadaşlar okul konaklaması okula uzak değil, yürüme mesafesi kadar. En fazla bir kilometre ya da beş yüz altı yüz metre, e, uzaklıkta oluyor. Hani ben çok rahat yürüyerek her gün okuluma gidip gelebiliyordum. Konaklamada yaşamış olduğum sorunları sormuşsunuz. Konaklamada yaşamış olduğum sorunlardan biri ortak kullanımdı. Yani banyolar, tuvaletler, odalar hepsi ortak kullanımdı. Ya bana özel bir oda yoktu. Ben kendi odamda iki kişi kalıyordum. Alışık olmadığım için ilk etapta bana çok zor gelmişti. Çünkü ben üniversitede de böyle hani aynı odayı paylaşmamıştım ev arkadaşımla. O yüzden bu konuda biraz zorlandım ve farklı millet olunca açıkçası kendimi ifade etmekte de biraz zorlandım.
Ama sonra yavaş yavaş bir iki ay sonra alıştım. Çünkü gerçekten bahsettiğim gibi videonun başında şanslıydım ben. Ev arkadaşlarım hem çok titizlerdi hem aşırı saygılılardı. Okulla alakalı kaç saat eğitim aldığımdan bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar okulda e, yaklaşık dört saat eğitim sürüyor. Yani eğitim süreci var. Bunu üçe bölmüşler. Sabah dersleri, öğlen dersleri, bir de akşam dersleri vardı. Ee, yani hani ben sabah derslerini tercih ettim. Çalışmak istediğim için öğleden sonra ve akşamları boş olsun diye. Ee, ama siz saati, yani size uygun hangi saatse onu tercih edebiliyorsunuz. Bu benim gitmiş olduğum okulda var. Diğer okullar hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Hangi seviyeyle başladın, hangi seviyeyle okulu bitirdin sorusu var. Arkadaşlar ben başlangıçtan başladım. Okula başvurduğum zaman, yani ben daha Türkiye'deyken online bir sınava girdim. Ama burada da, ya geldikten sonra da sınavı yapabiliyorlar. Online sınava girdim ve A bir Plus'tan başladım okulda. Yaklaşık altı ay sonra B iki ile sertifikamı aldım, ayrıldım. Size tavsiyem şu olabilir. Bu süre içerisinde e, Türklerden okulda uzak durmak. Çünkü ben ilk başta gittiğim zaman zaten Türk çok yoktu, yani çok azdı. Sonra yaz geldikten sonra, ben Nisan'da gelmiştim. Haziran, Temmuz gibi birden okulda aşırı böyle Türk olmaya başladı. Ee, uzak durmak istesek de yani duramıyoruz. İnsanın kendi milleti olunca ben duramamıştım. Yani arkadaşlık kurdum. Ama e, yani hani okuldan verim almak istiyorsanız kesinlikle Türk arkadaşlıklarınızdan en azından okul içerisinde uzak durmanız. Malta'da dil eğitimi almak mantıklı mı? Bana göre mantıklı. Bazı insanlar diyor ki mantıksız, çok fazla Türk var, çok fazla şu var. Yani arkadaşlar bu sizin seçiminiz. Malta'ya dil eğitimine gelecekseniz e, görüşeceğiniz insanlar da sizin seçiminiz olur zaten. Malta'da iki resmi dil var. Maltaca ve İngilizce. İngilizce kullanılıyor çoğunlukta. Ama buradaki kendi milleti, kendi insanları kendi aralarında Maltaca da konuşabiliyor. Özellikle yaşlılar genelde Maltaca konuşuyorlar. Ee, çok Arapçaya benziyor. Hatta Arapçaya çok benzediği için ben bazen anlayabiliyorum, böyle bazı kelimeleri çıkartabiliyorum. Ama çoğunlukla İngilizce konuşulmaktadır. Okulun vermiş olduğu eğitimin yeterli olup olmadığıyla alakalı da bir soru var. Okulun vermiş olduğu eğitim yeterli olmaz hiçbir zaman. Çünkü günde dört saatlik bir eğitim alıyorsunuz ve ondan sonra boş oluyorsunuz. Almış olduğunuz eğitimi her zaman için pratiğe dökmelisiniz. Yani ben biraz bu konuda okulda açıkçası eksik ilerledim. Ee, yani çok fazla pratik yapamadım. Ama e, şu an işte toparlamaya çalışıyorum. Hala İngilizcemi geliştirmekle e, ilgileniyorum. Geliştirebildiğim kadar. Ama Malta'da dil eğitimi almak mantıklı mı derseniz Ben benim için mantıklı arkadaşlar. Yani hani dediğim gibi ortamınızı düzgün seçerseniz, arkadaşlıklarınızı daha çok yabancı uyruklu insanlarla yaparsanız, farklı milletten insanlarla, bence İngilizceniz çok güzel gelişir. Ben buradan İngilizceyi hiç öğrenmeden giden insan da gördüm. İngilizceye hiç bilmeden başlayıp e, çok çok böyle hani kendini idare edebilecek kadar e, geliştiren, geliştiren insanları da gördüm. Bu sizin elinizde olan bir şey. Ben kesinlikle Malta'da dil eğitimi aldığım için hiç pişman değilim. Gerçekten benim için çok çok güzel bir tecrübe oldu. Okulla ilgili de şöyle bir şey diyebilirim size. Yani okulun vermiş olduğu eğitim güzel. Sadece sınav sisteminden ben çok rahatsızdım. Ee, onu da okulla görüştüğünüz zaman okul hem konaklamada arkadaşlar hem de eğitim açısından sizinle her türlü ilgileniyorlar. Konaklamada da bir sıkıntı yaşa- yaşadığım zaman kesinlikle ilgilendiler, dönüş yaptılar. Ee, okulda almış olduğum eğitimden rahatsız olduğum zamanda da benimle çok ilgilendiler. Bu konuda ben çok şanslıydım ve ben okulumdan çok memnun kaldım. Ee, memnun bir şekilde ayrıldım. Bugünlük bu kadar. Umarım verimli bir video olmuştur sizin için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.